İşte
Hepinize selam ki gençler. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Burada mükemmel bir abi, abilerin abisi, kral bir abimiz var. Oğuz abi. Geçen onun kasalarını açmıştık.
çöp çıkmıştı.
Değil mi?
Bakalım bizde ne çıkacak? Abi bizde toplam kaç tane kasa var? Şöyle 61, 66, 68, 69, 70, 74, 76, 78 tane kasamız var.
Allah abi.
Kemal'im de yanımızda. 5000 de materyalimiz varmış. Bunu direkt açalım. 100 kobalt verdi. Bu bir şey vermedi. Zula pasımızı zaten bitirdik. Kemal'im 74 tane kasamız var.
Efendim abi.
2 tane de destemiz var. Şu çöp desteleri hemen salladık.
Evet abi.
AKB, FNFL, Deagle'a susturucular geldi. Hemen bunu açtım. Evet. DSR'ye Transform dürbün. Mük. Abi sana teğmen açmıştık biz değil mi?
Aynen.
Bak bize de 2000 verdi. AKB. Adama 250.000 çıkarttık. Biz 2000 aldık. Bereket kasası da 50 materyal. Hadi bakayım. Heh, mükemmel. 250 materyalimiz oldu.
Süper süper bereket bile ne kadar kötüydü. Bereket kasası hoşaf yani.
Abi Nisan kasamızı açtık. 74 kasa açılışı yapıyoruz. Vendetta çıktı bir tane. Yine iki efsane aldık. Mehmetçik buraya neon süngü verdi. Albay kasamızı açtık. 5500 ZP. Vezir kasalarını açalım.
Tertemiz abi.
2500 5000. Galaktik ön eklenti dedi. Terminator. Bir günlük karambit. Aga be. M4A1 Mehmetçik. Mükemmelsin oyun. Hadi bakayım. Geliyor. Magnum musun be? Kar 98'e alev değiştirici verdi. Kemal 20 tane general kasamız var. 5 tane Zula Join kasamız var. Efendime söyleyeyim 21 tane padişah kasamız var. Hemen şunları da açalım da bunları da aradan çıkartalım Kemal'im. Oğuz abim.
Atlantis M93R geliyor.
İkili bomba.
Handa bir aylık avuk çıktı.
Oy.
Bak bu güzel oldu aga.
Tertemiz.
Bu mük oldu.
500 günlük veriyor mu abi bu çar? Bu kasa.
Veriyor herhalde ya. Bakayım. Yok, vermiyor.
Hmm.
Sınırsız 1.7 30 günlük diyor.
Zamanda bir tane kasa vardı abi, hatırlarsın, komando kasası. 500 günlük veriyordu.
Onu bilmiyorum ya. Gerçi öyle bir şey vardı, doğru. Ben de öyle bir şey çıkartmıştım ya.
Benim arka arkaya Uga 500-500 <laughs> çıkmış.
Aga be, 1000 gün.
Sınırsız gibiydi.
Bir günlük çelik yelek. MPT 76 zaten sınırsız. Bir günlük kar. Bir günlük daha kar.
Oy.
Quantum K.
Eskilerin kralıdır ha o desen.
Tabii lan.
Kimse de yoktu <laughs> desenden. Şeyden. Desteden.
Son kasamızı açtık. Neon. Destelerimize geçelim. Atlantis garantili deste demiş. Fatih. Neon ön eklenti dedik. AWP misin be?
Aa alıp.
Kar 98'imize Kartal desen vermiş. Şöyle geçtik. L115 Avcı Atlantis dürbün. Atlantis K. Fatih. Kuantum açalım. Kara Kuantum. Chris Vector. AK-47 de grafit deseni unutmuyor tabii ki. MPX. Üf. Evet. Alt eklenti demiş. Deagle. Aga be. Evet. Bugün de buraya gidelim. Kemal, hangisinden başlayayım? 46 tane kasamız var.
Padişah'tan başla abi. Padişah biraz kötü bir kasa diye hatırlıyorum ben.
Padişah K'den başladık. 7500 ZP. XP. 6500 ZP. 6000 Zula parası.
Evet o.
Kemal'in maşallah dediği 3 gün yaşamıyor. Bir adet Süper Kuantum.
Uy.
25.000 ZP.
Sonradan sonradan gelen kuantum şeyi neydi abi?
Nice.
Asil mi geldi?
Asil. Aynen.
Sonradan çalmışlar.
Çek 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 çek. Aga çek. FNF P90.
6000. 2000. 5500. 2000. 6500. 4000. Üf be. Ulan XP manyağı olduk be. Şuraya bak.
Ne güzel abi işte.
Şuraya bak. Şu hale bak. Oğuz abi hangisiyle devam edelim?
Zula coinleri bitirelim ya.
Hadi bakayım. Coinke. Aga be. FN falan Zula Join desem verdi. 10.000 XP. AWP misin be?
Uy.
AWP misin be?
Avup.
Ona bir bakarız bu arada. 40.000 ZP'yi de üstüne verdi.
Terto.
AWP misin be? Ona bir bakmamız lazım seriden. AWP var. Bu arada özelleştirme manyağı oldu Kemal. Hops burada.
AWP mi?
Tabii ki. 11 ayımız var. Katanımız var. Geçtim şöyle. Bunlar var.
Bakayım.
Türkiye mürkiye var. Oyuncak oyuncak desen her şey var. O nereye gitti o?
En baştaydı abi. Eşsizler biter bitmez hemen o geliyordu abi sırada. Heh, şey
Aga be.
10 numara oldu abi.
destansla.
Aga be. İyi durmuyor mu?
Aa bu benim eski şey değil mi ya? Avup.
<laughs>
Kim yaptı acaba bu?
Fena durmuyor mu?
Neyse. Güzel duruyor abi.
Aynen, nice. Güzel bir desenini aldık oradan. 20.000 XP ile başladık. 30 yıldız verdi. 50.000 Zula parası.
Uy Terto.
10.000.
Güzel.
100.000 XP geldi be. Aga be. XP'ye doyurdu bizi bu arada. Bak 10.000'e düşürdü hemen, çekti baba bak. 20.000 veriyor bak.
Doyurmamış abi herhalde hala veriyor.
10 yıldız. 25.000 XP.
Şu an
12 yıldız.
Terto.
Zula pasa bakalım kaç seviye olduk. Aman Allah'ım 151. Açtık bunu da. M93 lira 11 ay susturucu musun be?
Evet.
<laughs> Aga be. Deneriz bunu. Deseni de vardı, güzel oldu. 30 yıldız daha verdi. 25.000 XP. 15 yıldız daha geldi. 154 mi olmuşuz?
Bir 5 yıldız daha lazım galiba. Yo 10 10 10 mu gidiyor abi pas?
Aynen. 20.000 Zula parası geldi.
Hmm.
50.000 Zula parası geldi. 12 yıldız. 20.000 ZP. 25.000 ZP geldi. 30 yıldız verdi ve kaç olduk? 160. Güzel.
Terto ya.
Son kasamızı açtık. 10.000 ZP. Güzel. Bundan da FNFL Pro'muza anahtarlık. Nice. Evet Kemal'cim, gördüğün gibi 300.000 ZP'miz oldu.
Erto abi.
74 tane kasamız vardı. Güzel bir desenimiz oldu. AWP'mize mükemmel bir desen çıktı. Bence gayet iyiydi. Bakalım. Başka?
Abi müsaade var mı?
Tabii ki.
İzleyicilere bir şey söyleyeceğim de.
Söyle.
Oğlum siz mal mısınız? Adamın 71 bin zeyası var lan. Çekiliş yaptırsınız oğlum bu adam. Öküzler.
<laughs> Kemal, izleyicilerime hakaret etme lütfen. Takipçilerimi seviyorum.
Pardon abi ya. Az bile söyledim ama gerizekalılar ya.
Sövme sövme. Evet beyler. O zaman bir çekiliş daha koyalım. Kemal'in isteği arzusu üzerine. Kemal, belirle oğlum çekilişi gene.
Abi 10 tane general kasası vermen var. Az evvel bak general kasalarından 10 numara ZP, XP veriyor.
10 tane genel kasası değil. O zaman onu şöyle yapalım. Şu 1250'lik kasalardan, marketteki 1250'lik kasalardan efsane bereket olabilir.
Hmm. Bayram kasalarından mı?
Yok. Bayram kasaları 14.900. Şu bayram kasası mesela 1250.
Hmm, yok.
Efendime söyleyeyim.
Tamam.
Şu mesela 1250. Şu mesela 650. Yani maksimum 1250 olacak şekilde Zula Joy'un da dahil olmak üzere 10 tane kasa verelim bu çekilişte.
Aa Halil Örenler şey atmış. İstek atmış.
Nereye?
Sektirsin. Ha şaka yaptım abi.
Has sektör.
<laughs>
<laughs> Neyse. Bu kasaları kazanan arkadaşımız belirlesin o zaman. 10 tane kasa atalım bir kardeşimize. 10 tane kasalık en kötü Zula altını yükleriz. Oradan biz alırız. Çarına girip ayarlarız onu bir şekilde. Kaç like'a kaç yoruma verelim bunu Kemal? En son Oğuz abimiz 45 like 5 gün süre verdi. Bir önceki çekiliş videomuz bu şekildeydi.
Kaç demişti abi Oğuz abi?
45.
45 beğeni 5 gün.
Hmm. O zaman şöyle yapalım abi, rekora gidelim.
Hı.
Bir gün 25 beğeni.
Tamam. Bir günde 25 like ve 25 katılımcı yorumu gelirse bir kardeşimize buradan dediğimiz gibi arkadaşlar bir tane kasayı vereceğiz.
10 numara.
Arkadaşlar çekilişe katılmanız için yapmanız gereken yorumlara Zula kasa yazmak. Zula kasa yazıp Discord adresinizi ve Instagram adresinizi bırakmayı unutmayın. 25 like ve 25 yorum gelirse bir günde bu çekilişi hemen yaparız. Gelmezse bu çekiliş iptal olacaktır, bilginiz olsun.
Onun dışında herhangi bir spam yapmak ya da farklı bir yorum yazmak çekilişe katılım şartı değildir. Şartı söylediğimiz gibi yaparsanız arkadaşlar kayıtınızı alırız. Kayıt alındığı gibi de akşamına burada çekilişimizi yaparız. Videosunu da çeker atarız hatta gerekirse. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destek vermeyi unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederiz.